Sevgili dostlar, indirim videoma hoş geldiniz. Hatta bu kanaldaki ilk indirim videoma hoş geldiniz. Steam yaz indirimlerinde birçok oyun bildiğiniz üzere indirime girdi. Acaba hangisini almalıyım, hangisine para vermeliyim, bütçem çok kısıtlı ya da sistemim açar mı dediğiniz birkaç oyuna yer verdim. Benim de severek oynadığım, bu indirimde de bazılarını aldığım, hatta geçen zamanlar içerisinde de bitirdiğim oyunlara bir yer vermek istedim. Az önce dediğim gibi bu benim ilk indirim videom olduğu için bazı ses, konuşma, görsel problemleri mazur göreceğiniz düşüncesindeyim. Daha fazla uzatmadan şimdilik 20 oyunla başlayacağım indirim videosuna geçmek istiyorum. Buyursunlar efendim.
Hatred. Hatred kontroversiyel bir nişancı oyunu. Oyun kendini toplumsal kabul edilmezlik üzerine kurmuş bir anti kahraman perspektifinden oynanıyor. Oyunda psikopat bir karakteri yönlendiriyorsunuz. Düşmanlara, yani sivillere acımasızca saldırarak ve bu masum sivilleri de hedef alarak şehirde terör estiriyorsunuz. Hatred karanlık bir atmosfer, yoğun bir aksiyonu var ve şiddet içeren, çok fazla şiddet içeren bir oynanış sunuyor. Şimdi oyunun eleştirileri ve tartışmaları beraberinde getirirken provokatif bir içeriğe sahip. Çok provokatif bir oyun. Hatred'i Steam'de %70'lik bir indirimle 3.45 liraya alabiliyorsunuz arkadaşlar, eğer bu oyunu merak ediyorsanız. No Man's Sky. No Man's Sky'ı da önermek istiyorum. Çünkü ben çok fazla oynadım ve sürekli güncelleme gelen bir oyun. Hala da güncelleme geliyor. No Man's Sky'da sonsuz bir şekilde üretilen bir evrende keşif yapıyorsunuz ve hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Oyunda galaksinin merkezindeki gizemli bir çekime doğru yolculuk ederken düşman canlılar, korsanlarla karşılaşabiliyorsunuz. Geminizi, silahınızı ve kıyafetlerinizi geliştirebiliyorsunuz. Ticaret yapabiliyorsunuz ya da yeni yerler, farklı şeyler, farklı biyomlar keşfediyorsunuz. No Man's Sky da Steam'de şu an %50 indirimle 255 lira. Bunu da kaçırmayın sevgili dostlar.
Kingdom Reborn. Kingdom Reborn strateji ve simülasyonun birleştiği bir oyun. Bir şehir kurma oyunu. Oyunda yeni medeniyetin lideri olarak başlıyorsunuz. Gelişmekte olan bir toplumu yönetiyorsunuz. Amacınız kaynakları doğru bir şekilde yöneterek şehrinizi büyütmek, sakinlerin, vatandaşların ihtiyaçlarını karşılamak ve onların refahını sağlamak oluyor amacınız. Kingdoms Reborn çeşitli yapılar inşa etmenize, tarım yapmanıza, ticaret yapmanıza ve yeni teknolojiler keşfetmenize olanak tanıyor. Ayrıca doğal kaynakları da etkili bir şekilde kullanmanız gerekiyor ve iklim koşullarına da dikkat etmeniz gerekiyor. Yani vatandaşların mutluluğunu artıracak politikalar izlemeniz gerekiyor. Kingdoms Reborn detaylı bir oyun mekaniği barındırıyor. Zengin içeriği ve etkileyici bir görsel tasarımla sizi kendine çeken bir şehir kurma oyunu deneyimi sunuyor. Kingdoms Reborn %20'lik bir indirimle 25 lira 60 kuruşa sahip olabilirsiniz Steam'den sevgili dostlar. Satisfactory. Satisfactory'yi ben çok fazla oynuyorum bu aralar. Satisfactory bir uzaylı gezegeninde fabrika kurma hayalinizi gerçekleştiriyorsunuz bu oyunda. Kaynakları topluyorsunuz, işliyorsunuz, fabrikanızı çok büyütüyorsunuz ve geliştiriyorsunuz. Ayrıca gezegenin güzelliklerini, doğasını ve tehlikelerini keşfediyorsunuz. Arkadaşlarınızla birlikte de oynayabiliyorsunuz aynı zamanda Satisfactory'yi. Satisfactory'yi yani bir gezegeni büyük bir fabrikaya çevirmenize olanak tanıyor sevgili dostlar. Steam'de %45'lik bir indirime sahip ve 154 TL'ye bu oyunu alabilirsiniz dostlar. Pumpkin Jack. Pumpkin Jack eğlenceli bir platform ve macera oyunu. Oyunda küçük bir cadı tarafından hayata döndürülüyorsunuz. İsminiz Jack ve bir bal kabağısınız. Amacınız kötülüklerle dolu bir dünyada ilerleyerek prensesi kurtarmak tabii ki. Pumpkin Jack çeşitli seviyelerde gezinmenizi sağlayan bir platform oynanışı sunuyor. Karakteriniz Jack yetenekleri ve silahları kullanarak düşmanları alt etmeniz gerekiyor. Tuzaklardan kaçmaya çalışıyorsunuz ve bulmacaları çözüyorsunuz. Oyun çeşitli temalı bölgeleri keşfetmenize, ilginç karakterlerle karşılaşmanıza ve renkli bir atmosferin tadını çıkarmanıza olanak tanıyor.
Pumpkin Jack eğlenceli bir hikayesi var Pumpkin Jack'in. Benzersiz görsel tarz ve eğlenceli oynayışıyla sizi bu keyifli maceraya da çağırıyor efendim. Steam'de de %70'lik bir indirime sahip ve fiyatı 15 lira. Prey. Prey sürükleyici bir bilim kurgu macerası ve birinci şahıs nişancı oyunudur. Morgan Yu adlı karakteri yönetiyorsunuz. Gizemli bir uzay istasyonunda geçen olayları keşfediyorsunuz. İstasyonda meydana gelen beklenmedik bir felaket sonucunda istasyonu istila eden gizemli bir varlıkla karşı karşıya kalıyorsunuz. Oyun sizi özgürce keşfetmeye, istasyondaki sırları çözme imkanı sunuyor. Sizin aldığınız kararlar hikayenin seyrini de etkileyebiliyor ve oynanışınızı şekillendirebiliyor. Ayrıca istasyonda bulunan çeşitli güçlendiricileri de kullanarak kendinizi geliştirebilir ve gizemli varlıklarla mücadele etmek için yeni yetenekler elde edebilirsiniz. Prey Steam'de %75'lik bir indirimle çıktı. 64 lira 75 kuruşa Prey'i satın alabilirsiniz. Graveyard Keeper benim de çok uzun süreler oynadığım sıra dışı bir simülasyon oyunudur Graveyard Keeper. Oyunda karakteriniz beklenmedik bir şekilde kendini orta çağ tarzında bir mezarlık yöneticisi olarak buluyor. Yani mezarcı olarak buluyor. Amacınız mezarlıkta çalışarak cesetleri gömüyorsunuz. Mezarları düzenliyorsunuz. Kaynakları yönetiyorsunuz. Ticaret yapıyorsunuz. Ve bu tarz görevleri yerine getiriyorsunuz. Graveyard Keeper komik bir kara mizah anlayışıyla dolu bir dünyada geçiyor. Mezarlık işlerinin yanı sıra köy halkıyla etkileşime geçebiliyorsunuz. Onlara yardım edebiliyorsunuz ve hatta gizemli olayların ipuçlarını araştırabiliyorsunuz. Oyunda seçimleriniz karakterinizin kaderini ve etrafınızdaki dünyayı etkileyebiliyor. Graveyard Keeper benzersiz bir atmosferi var oyunun. Çeşitli görevler ve ilginç karakterlerle dolu bir deneyim sunuyor ve sizi beklenmedik bir maceraya taşıyor. Graveyard Keeper Steam'de %65'lik bir indirimde şu an ve 56 lira 50 kuruşa satın alabilirsiniz sevgili dostlar. Gone Rogue. Gone Rogue heyecan dolu bir aksiyon rol yapma oyunu. Oyunda bir ajanı yönetiyorsunuz ve bu ajanla birlikte tehlikeli görevlerde yer alıyorsunuz. Karakteriniz gizli operasyonlar yaparak düşmanları alt etmesi gerekiyor. Hedefleri tamamlamanız ve sırları ortaya çıkarmanız gerekiyor.
Gone Rogue dinamik bir oynanış sunuyor. Silahları ve yetenekleri kullanarak düşmanlarla çatışmalara giriyorsunuz. Tuzakları aşıp ve çeşitli engelleri aşmak için stratejik kararlar vermeniz gerekiyor aynı zamanda. Ayrıca karakterinizi özelleştirme seçenekleriyle de güçlendirebiliyorsunuz. Farklı görevler arasında seçim yaparak hikayeyi şekillendirebiliyorsunuz. Gone Rogue hızlı tempolu bir aksiyon, gizemli bir hikaye ve taktiksel bir oyun deneyimi sunuyor ve sizi gerçekten gerilimli bir maceraya sürüklüyor. Gone Rogue şu an %30'luk bir indirimde. Çok fazla bir indirimde değil tabii ama %30'da bir şeydir sonuçta. Kar kârdır. 69 lira 30 kuruşa sahip olabilirsiniz bu oyunu dostlar. Kena Bridge of Spirits. Kena Bridge of Spirits gizemli bir ormanda geçen aksiyon macera oyunudur. Kena adlı genç bir ruh rehberini kontrol ederek kötücül yaratıkların ve karanlık güçlerin pençesindeki bir köyü kurtarmaya çalışıyorsunuz. Ruhları serbest bırakmak ve köyü eski ihtişamına kavuşturmak için savaşıyorsunuz. Aynı zamanda oyunda bulmacalar var. Onları çözmeniz gerekiyor. Güçlü ruh arkadaşlarınızın yardımını alıyorsunuz bir yandan. Eşsiz bir görsel tarzı ve büyüleyici bir atmosferiyle Kena Bridge of Spirits sizi etkileyici bir maceraya çağırıyor bir nevi. Kena Bridge of Spirits %60'lık bir indirimle şu anda 80 lira. 10. oyunumuz Terminator Resistance. Terminator Resistance bildiğiniz üzere ünlü Terminator film serisine dayanan birinci şahıs nişancı oyunu. Kendi kaderinizi belirleyip insanlığın geleceğini korumak için Terminatörlerle savaşıyorsunuz. Post apokaliptik bir Los Angeles'ta geçiyor oyunumuz. Direnişe katılıp taktiksel dövüş becerilerini kullanıp ve yapay zekaya karşı mücadele ediyoruz. Gizemleri çözüyoruz. Hayatta kalmak için kaynakları topluyoruz ve insanlığın kaderini değiştirebilecek önemli kararlar veriyoruz. Terminator Resistance %60'lık bir indirime girdi ve şu an 79 lira 60 kuruş. Mist Survival. Mist Survival benim de çok fazla oynadığım bir oyundur. Hayatta kalma odaklı bir korku oyunudur kendisi. Oyunda gizemli bir sisin kapladığı bir dünyada virüs salgınından etkilenmiş bir karakteri kontrol ediyoruz. Amacımız tehlikeli düşmanlardan kaçınmak, kaynakları toplamak, hayatta kalmak için stratejik kararlar vermek.
Mist Survival atmosferik bir ortamda geçiyor ve gerilimli bir oyun. Oyunda çevrenizi keşfedebiliyorsunuz. Evinizi güçlendirebiliyorsunuz. Silahlar yapıyorsunuz ve hayatta kalmak için çeşitli taktikler kullanabiliyorsunuz. Ayrıca diğer hayatta kalanlarla etkileşime geçebiliyorsunuz ve işbirliği yapabiliyorsunuz. Mist Survival zorlu bir dünya, <laughs> korku unsurları ve hayatta kalma mücadelesi sunarak sizi gerilim dolu bir deneyime davet ediyor. Mist Survival %10'luk bir indirimle şu an 17 lira 55 kuruş. Breathedge. Bir zamanlar benim de bayağı oynadığım bir oyundu Breathedge. Yok olmuş bir uzay gemisinde, yani yok olmuş dediğim hani hasar görmüş bir uzay gemisinde hayatta kalmaya çalıştığımız ve absürt bir hayatta kalma oyunu. Sıra dışı bir yolculuğa çıkarak hayatta kalma becerilerinizi kullanıyorsunuz bununla. Yine her zamanki gibi kaynakları topluyorsunuz ve tehlikeli uzayın derinliklerinde hayatta kalmak için mücadele ediyorsunuz. Aynı zamanda sürükleyici bir hikayesi ve mizahi bir anlatımı ile Breathedge sizi etkileyici ve komik bir uzay macerasına götürüyor. Şu an %60'lık bir indirime sahip ve 119 lira 60 kuruş. Chorus, karanlık bir evrende geçen bir aksiyon macera oyunu. Nara adlı bir pilotu kontrol ediyorsunuz. Kötü bir kaderden kaçınmak ve geçmişinin izlerini silmek için uzayda bir yolculuğa çıkıyorsunuz. Oyunda özgün bir uçma mekaniği var. Zorlu çatışmalar ve derin bir hikaye ile Chorus sizi etkileyici bir uzay macerasına çağırıyor dostlar. Chorus şu an %70'lik bir indirimde ve 18 lira 30 kuruş. 14. oyunumuz Deadfall Adventures. Deadfall Adventures benim de bu bitirdiğim bir oyun. Ve bu oyunda her zaman anlattığım bir şey vardı. Beni o eski oyunlara götürdü. Eski oyunların ruhunu verdi ve eski oyunların o tadını aldığım bir oyundur bu Deadfall Adventures. Macera ve bulmaca dolu birinci şahıs nişancı oyundur oyunumuz. James Lee Quatermain adlı bir kaşifin ayak izlerini takip ederek gizemli hazine avına katılıyorsunuz. Eski tapınaklarda, kayıp şehirlerde, tehlikeli bölgelerde keşif yapıyorsunuz. Gizli hazineleri buluyorsunuz ve aynı zamanda keşifler yaparken, hazineleri ararken de düşmanlarımız var ve bu düşmanları da alt etmeye çalışıyoruz.
Tarihi bilgi ve becerilerinizi de kullanıyorsunuz bu macerada. Eğer iyi bir tarih bilginiz, becerileriniz varsa, gerçi çok da büyük bir tarih bilgisine ihtiyacınız da yok. Bunları kullanıyorsunuz ve macerada başarıya ulaşıyorsunuz. Deadfall Adventures %75'lik bir indirimle 7 lira 75 kuruş arkadaşlar. Sakın kaçırmayın derim. Evet, yine tavsiye edeceğim. Death Stranding arkadaşlar. Death Stranding Director's Cut. Hideo Kojima tarafından geliştirilen epik bir aksiyon macera oyunu kendisi. Sam Bridges adlı bir kuryenin hayatta kalma mücadelesine katılıyorsunuz. Post apokaliptik bir dünyada herkesin izole olmuş bir toplulukları araya getirerek insanlığın kurtuluşunu sağlamak için tehlikeli bir yolculuğa çıkıyorsunuz. Sıra dışı bir oyun mekaniği var, derin bir hikayesi var, etkileyici grafiklerle de Death Stranding sizi benzersiz bir deneyime çağırıyor dostlar. Death Stranding Director's Cut %50'lik bir indirime sahip ve şu an 199 lira 50 kuruş dostlar. Bunu da yine oynamanızı tavsiye ediyorum. 16. oyunumuz Disco Elysium The Final Cut. Disco Elysium unutulmaz bir rol yapma oyunudur arkadaşlar. Amnezi geçiren bir dedektif olarak bir cinayeti çözmek ve kendi geçmişinizi de keşfetmek için karmaşık bir dünyada yolculuğa çıkıyorsunuz. Karakterinizi geliştirip ipuçlarını takip edip şüphelilerle konuşup ve doğru kararları vererek sonucu etkiliyorsunuz. <clears throat> Benzersiz bir hikaye anlatımı ve etkileyici karakterlerle Disco Elysium sizi derin bir suç hikayesine çekiyor. Aynı zamanda oyun resmi olarak Türkçe. Disco Elysium şu anda %75'lik bir indirimde ve 15 lira 25 kuruş arkadaşlar. Bu oyunu da kesinlikle kaçırmayın. 17. oyunumuz Darksiders üçlemesi. Darksiders apokaliptik bir dünyada geçen aksiyon macera oyunudur. Sava adlı bir savaşçıyı kontrol ederek cehennemin güçleriyle savaşmak ve dünyayı kurtarmak için mücadele ediyorsunuz. Büyülü silahlarınızı kullanarak düşmanları alt edip bulmacaları çözüp ve epik savaşlara katılıyorsunuz. Darksiders sürükleyici bir hikayesi var, etkileyici bir dünyası var ve sizi unutulmaz bir maceraya davet ediyor. Darksiders'ın devam oyunu olan Darksiders 2 ve Darksiders 3'ü de içinde barındıran bir paket var. Bu paketin ismi Darksiders Blade and Whip Franchise Pack.
Bu paket adı altında %81'lik bir indirimde ve 60 lira 80 kuruşa 3 oyunu da alabiliyorsunuz sevgili dostlar. Prototype. Prototype aksiyon dolu bir açık dünya oyunu. Oyunda Alex Mercer adlı bir karakteri yönlendirerek New York City'de geçen bir hikayeye dahil oluyorsunuz. Alex, virüs tarafından enfekte olmuş bir anti kahramandır ve süper güçlere sahiptir. Oyunda hızlı hareket etme, duvarları tırmanma, nesneleri fırlatma gibi yeteneklerinizi kullanarak düşmanlarınızla mücadele ediyorsunuz. Ayrıca başkalarının kimliğine bürünerek onların yeteneklerini de kullanabiliyorsunuz. Prototype etkileyici bir hikaye, aksiyon dolu görevler ve serbestçe keşfedilebilir bir şehir sunuyor ve size benzersiz bir deneyim yaşatıyor. Prototype 1 ve ikinci seriyi Prototype Franchise Pack adı altında Steam'de şu an %59'luk bir indirimle, yani 22 lira 50 kuruşa satın alabiliyorsunuz dostlar. Iron Harvest. Iron Harvest alternatif bir dünya savaşı atmosferinde geçen bir gerçek zamanlı strateji oyunudur. Oyun 1920'lerin sonlarında geçen bir dönemde mekanik devasa savaş makineleriyle dolu bir dünyada geçiyor. İnsanlar, savaşçılar ve mühendisler tarafından kontrol edilen bu devasa savaş makineleriyle birlikte taktiksel savaşlara giriyorsunuz. Iron Harvest'te 3 farklı fraksiyon arasında seçim yapabiliyorsunuz. Polonya, Rusya ve Sakson İmparatorluğu. Her bir fraksiyonun kendine özgü birimleri ve stratejik avantajları var oyunda. Kaynakları yönetiyorsunuz. Birimleri doğru şekilde yerleştirip düşmanlarınızı yenmek için stratejinizi ustaca kullanmanız gerekiyor bu oyunda. Iron Harvest zengin bir hikaye anlatımı, detaylı görsel tasarım ve taktiksel derinlik sunarak oyunculara heyecan verici bir deneyim sunuyor. Iron Harvest %80'lik bir indirimle ve tüm DLC'leriyle birlikte sadece 10 TL arkadaşlar, sakın kaçırmayın. Ve 20. oyunumuza geldik. Mad Max. Mad Max post apokaliptik bir açık dünya aksiyon macera oyunudur arkadaşlar. Oyun popüler Mad Max film serilerine dayanıyor. Max adlı karakteri kontrol ederek büyük bir çölde geçen bir hayatta kalma mücadelesine dahil oluyoruz oyunda. Max'in kendi aracını geliştirerek, kaynakları toplayarak ve düşmanları alt ederek hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Çok geniş bir açık dünyası var. Tehlikeli çete liderleriyle mücadele ederken aracınızı savaşa hazır hale getirebilmek için özelleştirme seçenekleri de kullanabiliyorsunuz.
Ayrıca çöldeki farklı yerleri keşfedebiliyorsunuz. Yan görevleri tamamlayabilirsiniz ve yok olmuş bir dünyayı keşfetme fırsatı bulabilirsiniz. Mad Max atmosferik bir dünya ve yoğun araç savaşları ve zorlu mücadeleler sunuyor ve size derin bir post apokaliptik deneyime çekiyor dostlar. Mad Max %75'lik bir indirimde ve şu an 67 lira 25 kuruşa sahip olabilirsiniz.